Evet, sınav başlıyor. Herkes telefonları bu kutuya.
Kanka telefonu boş ver, ben her şeyi saate attım.
Akıllı saatleri de.
Al işte ya, of tamam hocam.
Oo oğlum kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin hocam.
Müdüre. Hocam suyum. Müdüre.
Hocam sanırım karnım kırıldı. Tuvalete gidebilir miyim?
Hmm, çabuk git gel.
Teşekkür ederim. Nerede bu ya?
Taktiğini iyi ama geliştirmen lazım kızım.
Hocam bir dakika, tuvalette sıçarken bile kamera mı koydunuz?
Müdüre. Üç kol. Bir kolda ben montelersem seni bentene göndeririz.
Yok bir şey ya.
Bakın Zeynep'e, kızcağız çalışıyor, hakkıyla çözüyor.
Teşekkür ederim hocam.
altı A yedi B sekiz Bursa.